Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber sözcükte anlam, sözcükler arası anlam ilişkilerinin birinci testini çözeceğiz. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda bize ne demiş bir bakalım. Bu açıklamaya göre yazar orijinal üslubuyla diğer yazarlardan ayrılır cümlesindeki altı çizili sözcüğün eş anlamlısı aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır diyor. Şimdi buradaki orijinal kelimesi kendine has anlamında kullanılmaktadır. Bu yüzden özgün kelimesi eş anlamlısıdır. Hangisinde var? Şairin asıl anlatılmak istediği vatan sevgisidir. Asıl kelimesi burada orijinal değildir. Tam olarak aynı şeyi karşılamıyor. Bu yüzden gitti. Son yıllarda özgün eserler ortaya çıkmıyor. Evet, özgün orijinal anlamında. C. O her türlü eleştiriye açık biridir. Burada da yine yok. D. Kaza haberlerini o kadar kanıksadık ki şaşırmıyoruz demiş. Fakat burada orijinalliğe dair zaten hiçbir şey yok. Cevabımız bu yüzden B şıkkı özgün ve orijinal kelimelerinin eş anlamlı olduğunu göreceğiz. Eş anlam neydi bir hatırlatayım. Yazılış okunuşları farklı olsa da anlamları aynı olanlardı. İkinci sorumuzda ne diyor? Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili ifadelerden hangileri yakın anlamlıdır? Yakın anlam şu demekti, birbirlerinin yerini tam olarak karşılamasalar da yine bazı cümlelerde birbirlerinin yerine hafiften kullanılabiliyorlardı. Mesela ezmek, çiğnemek, basmak gibi örnekleri verebilirim. Tam anlamıyla birbirini karşılamayacaklar. Kış aylarında tüylerini kabartarak üşümeyi azaltmaya çalışır. Şimdi üşümek kelimesi soğuk duruma gelmek anlamında. Bir dursun. İki. Ara sıra kendini eleştirmek insanı geliştirir. Ara sıra derken belli durumlarda anlamında kullanılmıştır. Üç. Sessiz biriydi ama bazen sinirini çok saklayamazdı demiş. Şimdi bazen ve ara sıra neredeyse eş anlamlı zaten bizim için. Eş anlamlı kelimeler de gitti. Dört. Hava o kadar soğuktu ki adam donma tehlikesi geçirmiş. Şimdi donmak ve üşümek eş anlamlı değil. Ama birbirlerinin yerine zaman zaman böyle yakın anlamlı olarak kullanıldığını görebiliriz. Bu yüzden üşümek ve donmaya ne diyeceğiz? Yakın anlamlı kelimeler. Cevabımız dolayısıyla B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Ne demiş? Annem işten gelir gelmez yemeği hazırlamış. Hatta tatlı bile yapmıştı cümlesindeki altı çizili sözcüğün yerine hangisi yazılırsa cümlenin anlamı değişir. Hatta geçiş ve bağlantı ifadelerimizden destekleyici bir ifadeydi. O zaman bakalım hem, sözüm ona, üstelik, ayrıca gibi kelimelerimiz var. Bakın yemeği hazırlamış hem de tatlı bile yapmıştı olabilir. Yemeği hazırlamış, sözüm ona ne yapmış? Tatlı bile yapmıştı. Şimdi sözüm ona burada sanki böyle tam tersini kastetmek gibi oluyor. Olmadı, farklı düşündürmeye yönlendirdi. Üstelik ve hatta zaten eş anlamlı. Ayrıca tatlı bile yapmış. Evet, yine destekleyen bir ifade var. Fakat sözüm ona düşüncemin yönünü değiştirdiği için cevabım B şıkkı olacak.
Dördüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Bakalım dörtte bize ne demiş? Bu açıklamaya göre numaralanmış cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır diye sormuş bize. Şimdi bir bakıyoruz, açıklamada bize zıt anlamlı kelimelerin örneklerini vermiş. Birbirleriyle taban tabana zıt olacaklar ama olumsuzu onun zıt anlamlısı demek değildi. Aynı zamanda mecaz anlamlılar mecaz anlamlıyla, gerçek anlamlarda gerçek anlamlarla zıt olabilirdi. Yine bunu da unutmuyoruz. Burada bize bunu anlatmış zaten. Kullanılmamıştır diyor. Buraya gelip gelmemekte özgürsünüz. Arkadaşlar burada gelmek ve gelmemek olumsuzudur. E ben olumsuzluğunu ne yapamazdım? Zıttı olarak alamazdım. Burada yok. Bu çocuk daha doğruyu yanlıştan ayıramıyor. Doğru yanlış zıt. üç. Onun sağı solu belli olmuyor. Sağ sol zıt. dört. Asansör aşağı yukarı inip çıkıyor derken yine zıt. Bu yüzden cevabımız A şıkkı bir olmalıdır. Beşinci sorumuz ile devam ediyoruz bakalım. Bu açıklama dikkate alındığında numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. Bir bakalım hangisi doğru olabilir. Şimdi bir sözcüğün zıt anlamlısı onun cümledeki kullanımına göre değişir. Az önceki soruda aslında bunu bir özetlemiştim. Mecaz anlamlı kullanıldıysa zıttı da mecaz olacak. Gerçekse zıttı da yine gerçek şeklinde olacak. Şimdi o zaman birinci cümledeki zengin sözcüğünün zıttı fakir olabilir mi? Bir bakalım. Bize ne demiş? Yazarın son kitabı zengin bir içeriğe sahip. Yani dolu dolu anlamında, hacimli anlamında kullanmış. Bu yüzden fakirle ilgisi yoktur. Gitti. İkinci cümlede güzel sözcüğünün zıttı çirkindir. Şimdi normalde güzel çirkin zıttır ama bu kitaptaki sorular güzel hazırlanmış. Özenli anlamında kullanılmış. Bu da gitti, zıttı değil. Üçüncü cümledeki ince sözcüğünün zıttı kalındır. Normalde yine öyle. Bakalım ince ne anlamda kullanılmış? Bu davranışlarıyla ne kadar ince olduğunu kanıtladı, zarif anlamında ki zarifin zaten zıttı yoktur. O yüzden bu da gitti. Dördüncüye baktığımızda ise denemedeki yanlış sayısı bayağı azalmış derken dördüncü cümledeki yanlış sözcüğünün zıttı doğrudur. Evet, yanlış doğru soru olarak bize verilmiş. O yüzden doğru cevap D şıkkı. Gelelim bakalım altıncı sorumuza. Altıncı soruda bize ne demiş? Bu dizelerdeki altı çizili kelimelerden hangisinin sesteşi yani eş seslisi yoktur? Sesteş ne demekti? Okunuşları ve yazılışları aynı olsa da farklı anlamlara gelmeydi. Bakalım. Elinde gül, yüzünde ben olsam, dilinde söz, gözünde nem olsam derken gül, çiçek ve tebessüm anlamında olduğu için gitti. Ben, vücudumuzdaki benler ve şahıs olarak olduğu için gitti. Dil, organ olarak kullanılabileceği gibi dilmek anlamında da kullanılabilir. Üstelik herhangi bir kullanım, standart dil, konuşma dili olarak da kullanılabilir. Bu da gitti. Sesteşi var. Fakat nem kelimesinin sesteşi yoktur. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalı. Yedinci sorumuz ile devam ediyoruz. Yedinci soruda bakalım bize ne demiş? Soru işaretiyle gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Bakalım hangisi getirilmeli?
Birinci sözcük büyük, eş anlamlısı iri, karşıtı küçük. Bize bir örnek vermiş. Acemi kelimesinin eş anlamlısı toydur. Karşıtı ise aceminin nedir? Hemen baktığımızda ustadır. O yüzden savaş gitti, bu da gitti. Barış kelimesinin eş anlamlısına baktığımızda sulhtür, savaş zıttıdır. Uzak kelimesinin eş anlamlısına baktığımızda ise Irak'tır. Zaten karşıtı da yakın. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. Sekizinci sorumuzla devam edelim bakalım. Şimdi bize bir ne vermiş? Bulmaca vermiş. Bu bulmaca aşağıdakilerden hangisinin anlamdaşı yoktur aşağıdakilerden? Bakalım hangisinin anlamdaşı yok. Anlamdaş eş anlamlısı demek. Şimdi varsılın eş anlamlısı nedir? Zengindir. Hemen bakıyorum diğerine. Zarif'in eş anlamlısı ince olarak kullanılabilir yine ya da naif olarak kullanılabilir. Şöyle ben ikisini de yazayım. İnce, naif, narin. Seyreğe baktığımızda ise az olarak kullanılabilir. Son kelimesinin zaten herhangi bir eş anlamlısı olduğunu ya belki bitiş olarak cümlede kullanılabilir ama bir bakalım. Şimdi zengini burada görmüş oldum. A şıkkı gitti bu nedenle. Narini burada görmüş oldum. Yine aynı şekilde B şıkkı gitti. Sonra nadir kelimesi var. Evet, seyrek, nadir, az. Bunların her biri birbirlerine eş gelebilir. Bunu da gördüm. Fakat son kelimesinin bakın kara var mesela ama uymuyor yine aynı şekilde. Tek var. Tek kelimesiyle bu arada yine seyrek de eşleşmiyordu. Bu yüzden cevabımız D şıkkı son olmalıdır. Gelelim bakalım dokuzuncu sorumuza. Dokuzuncu soruda bana ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hafif sözcüğünün karşıt anlamlısı kullanılmıştır? Hafif sözcüğünün karşıt anlamlısı ağırdır. Ama bir bakalım bu anlamda mı sormuş? Tartılıncaya kadar ondan hafif olduğumu düşünüyordum. Evet, bu anlamda kullanılmış. O yüzden aradığımız sözcük ağır sözcüğü ama gerçek anlamda ağır sözcüğü. Mecaz olursa olmayacak. Ağır ağır çıkarsın bu merdivenlerden. Dikkat, ağır ağır yavaş anlamında kullanılmış olmadı. Çantası ağır olduğundan zor yürüyordu. Kiloca ağırlık. Doğru gerçek anlam. Eve geç gelince babasından ağır sözler işitti. Yani hakaret anlamında kullanılmış. O yüzden olmadı. Ağır adımlarla bu yol bitmez. Yine yavaş anlamında kullanılmış. Bu da olmadı. Cevabım bu nedenle B şıkkı olmalıdır. Onuncu sorumuz ile devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi özelden genele bir anlatım vardır hangisinde? Şimdi özelden genele, genelden özele neydi? Özel en küçükten başlayıp bütün kapsayıcılığa doğru gitmekti. Bize onu soruyor. Bakın tam tersine burada genelden özele bir, yani ikili bir sıralama yapmış. Mesela varlık, varlıktan canlı, canlıdan hayvan, hayvandan kuş, kuştan leylek. Ne yaptı? Özele doğru sıralamış olduk. Tam tersi olsaydı özelden genele leylek, kuş, hayvan ve canlı varlık olacaktı. Bana ne soruyor? Özelden genele git. Bakalım.
Ülkeler illere, iller ilçelere, ilçeler mahallelere ayrılmıştır. Ülkeden ta mahalleye gelmiş, genelden özele gitti. Gezegenler arasında sadece dünyada hayat vardır demiş. Şimdi gezegenden neye gelmiş? Dünyaya gelmiş. Yine gezegen burada genel olduğu için genelden özele gitti. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Burada ne yapmış? Özelden genele ta tohumdan başlamış, ormana kadar gitmiş. Bu yüzden cevap C şıkkı. D şıkkına da bakalım. Edebi türler içinde roman okumayı tercih ederim demiş. Edebi türlerin içerisindeki roman genelden özele gidiştir. Biz özelden geneleyi aradığımız için doğru cevabımız C şıkkıydı. Son sorumuz bu testimizdeki. Haydi bir bakalım on birinci soru bize ne demiş? Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi somut anlamlıdır? Somut anlam beş duyu organımdan herhangi biriyle algılayabildiğimdi. Bunlar tatmak, koklamak, görmek, dokunmak ve işitmekti. Şimdi mecaz anlamda kullanılırsa yine somut değil, buna da dikkat edeceğiz. Yemek kokuları evin her yerini sarmış. Koklayabiliyorum. O yüzden somut. Korkunun ecele faydası yok. Korku gibi bütün duygular zaten bizim için nedir? Soyuttur. Gitti. Kardeşim sevincinden ne yapacağını bilemedi. Sevinç bir duygu, algılayamam gitti. Adam endişeli bir şekilde koşturuyordu. Bu da bir duygu. O yüzden bu da gitti. Somut olan kokuydu. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olmalıdır diyoruz ve testimizi böylelikle tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.